Merhabalar. Son zamanlarda bu yeni kilo verme ilaçlarını duymayan kalmadı, değil mi? Gerçekten de bir devrim yaratıyorlar. Ama tabii milyonlarca insanın aklında ortak bir soru var. Bu kadar popüler olan bu ilaçlar peki ne kadar güvenli? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. İşte en büyük endişe de tam olarak bu. Milyonlarca insanın kullandığı bu ilaçlar acaba kanser riskini arttırıyor olabilir mi? İşte bu sorunun cevabını en güncel bilimsel kanıtların ışığında arayacağız. Peki bu endişeler nereden geliyor? Gerçekten bir dayanağı var mı? Gelin şimdi bu işin aslını astarını ortaya koyan çok sağlam, çok yeni bir bilimsel çalışmanın bulgularına yakından bakalım. Şimdi bahsettiğimiz bu ilaçlar aslında aynı ailenin üyeleri. Bunlara tıp dilinde GLP-1 agonistleri deniyor. Kulağa biraz teknik geliyor biliyorum ama aslında yaptıkları şey çok basit. Vücudumuzdaki iştahı kontrol eden doğal bir hormonu taklit ediyorlar. Hani şu Ozempic, Saxenda diye duyduklarınız var ya, işte hepsi bu gruptan. Size anlatacaklarım öyle sıradan bir internet haberi değil. Dayanağımız, tıp dünyasının en prestijli, en saygın dergilerinden biri olan JAMA Oncology. Ve çalışma daha yeni, Ağustos 2024'te yayınlandı. Yani en güncel, en sağlam bilgiden bahsediyoruz. Çalışmanın büyüklüğüne bir bakın. Tam 86.632 kişi. Ama hepsi obezite tanısı almış kişiler. Düşünsenize, bu kadar çok insanın verisini incelemek, ortaya çıkan sonuçların ne kadar güvenilir olduğunun da bir kanıtı aslında. Peki, bilim insanları ne yapmış? Şöyle ki, bu bir retrospektif çalışma. Yani zamanda geriye gitmişler. Binlerce hastanın geçmiş sağlık kayıtlarını masaya yatırmışlar ve demişler ki, bakalım bu ilaçları kullananlarla kullanmayanlar arasında kanser vakaları açısından bir fark var mı? Bildiğiniz dedektiflik gibi bir şey. Ve işte bu devasa veriyi inceledikten sonra ortaya çıkan sonuç gerçekten de kimsenin beklemediği bir şeydi. Hatta tam tersi. Hazır mısınız? Çünkü işin en ilginç kısmı şimdi başlıyor.
Yani o kadar endişe, o kadar acaba kanser yapar mı sorusu, sonuç ne çıktı biliyor musunuz? Bu ilaçların kanser riskini artırdığına dair hiçbir kanıt bulunamadı. Hatta ve hatta tam tersine belirli kanser türlerinde riski azalttığı görüldü. Evet, yanlış duymadınız, azalttı.
Peki hangi kanser türlerinden bahsediyoruz? Araştırma 3 tanesine özellikle dikkat çekiyor. Birincisi, beyin zarında oluşan bir tümör olan meninjiyom. Diğer ikisi ise kadınlarda görülen rahim ve yumurtalık kanserleri. Tamam, şimdi akıllara hemen şu soru geliyor, değil mi? Madem bu ilaçlar kanser riskini arttırmıyor, peki neden azaltıyor? Yani ilacın içinde gizli bir kanser savaşçısı mı var? İşte bu bulgunun arkasındaki mantığı anlamak çok önemli.
Ve cevap aslında gözümüzün önünde duran bir gerçekte saklı. Bakın, bilim dünyasının yıllardır söylediği bir şey var. Obezite, kendi başına kanser riskini arttıran en önemli faktörlerden biridir.
O zaman gelin parçaları birleştirelim. Denklem aslında çok basit. 1. Obezite kanser için ciddi bir risk faktörü, bunu biliyoruz. 2. Bu ilaçların en büyük başarısı ne? Obeziteyi tedavi edip ciddi anlamda kilo verdiriyor olmaları. O zaman sonuç ne olabilir? Bu kanser riskindeki azalma büyük ihtimalle ilacın sihirli bir etkisinden değil, doğrudan kilo vermenin kendisinden kaynaklanıyor. Yani asıl kahraman kilo vermek.
Tabii bilimde her zaman bir ama vardır. Şunu da atlamamak lazım. Bu çalışma geçmiş verilere bakan bir analizdi. Sonuçlar müthiş umut verici, evet, ama bu bulguları %100 kesinleştirmek için şimdi ileriye dönük, yani hastaları gelecekte takip eden yeni çalışmalara ihtiyaç var. Bilim böyle işler.
Peki tüm bunları dinledik. Günün sonunda aklımızda ne kalmalı? Gelin bu çalışmadan çıkaracağımız ana dersleri şöyle bir özetleyelim.
Bakın, aklımızda kalması gereken 4 net mesaj var. 1. Korkulanın aksine bu ilaçlar 3 kanser türünde riski artırmak yerine düşürmüş görünüyor. 2. Asıl büyük düşmanın obezitenin ta kendisi olduğunu bir kez daha anladık. 3. Kilo vermek sadece daha iyi görünmek değil, hastalıklara karşı ne kadar güçlü bir kalkan olduğunu bize gösteriyor. Ve son olarak 4. Bu sonuçlar harika ama bilimsel süreç devam ediyor, daha fazla araştırma şart.
O zaman bu analizi hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Belki de asıl mucize tek bir ilaçta değil de kilo kontrolünün kendisinde, yani sağlığımıza yaptığımız o yatırımın getirdiği inanılmaz faydalardadır. Ne dersiniz?